İkinci şakaya geçeceğiz arkadaşlar. İzleyin.
Tamam.
Kolay gelsin. Ya, fiyatlar nedir acaba? Bir de en büyük pizzanız ne kadar merak ettim.
Şöyle, partilere var 30 liraya orta boy.
Biz şöyle Kopernik pizzası alıyoruz da Kopernik'ten yok mu?
Yok.
Peki nerede bulabiliriz Kopernik pizzası? Kopernik, ben pizzayı çok seviyorum. Acaba yanlış mı bildim acaba?
Kopernik pizzası nasıl oluyor?
Kopernik pizzası şöyleymiş. Şöyle çok büyük bir pizza varmış. İçinde domates, kaşar ne varsa varmış. Kopernik yok mu?
Bol malzemeli var.
Bol malzemeli Meksikalı çok acı yok mu?
Çok acılı.
Isotlu falan. Ya da Urfa pizzası. Yani Kopernik pizzası yok mu burada? Kopernik. İçimden geldi sormak da yanlış anlamayın. Ara sıra sizin de morale ihtiyacınız var. Yani Kopernik yok. Kopernik. Yani eğlenmişsiniz umarım, bir şey sordum ama yanlış anlamayın ya. Siz mutlu olun, bir gün gelir pizza yeriz. Şu kitapları satalım.
Hoşçakalın.